Ben de özledim ya. Ba- birkaç gündür oynamıyoruz ha. <laughs> Şu an düşündüm de.
Eee iki gün oldu. iki gün oldu.
Yani oyun konusunu düşününce aynı kitaplarda olan şey oluyor bana.
Bugünle üç gün.
Bir kitabı eğer bir haftalığına okumazsam en son neler olduğunu hatırlamak için son kaldığım sayfadan önceki on sayfayı ben tekrar okuyorum. E, çünkü gerçekten düşününce lan ne olmuştu falan gibisinden sorular sorabiliyor insan. Aynı şey oyunlar için de geçerli. Bir ara bir oyunu yarıda bırakmıştım.
Tamam, şöyle o zaman.
Bir sene sonra geri döndüm.
Hı hı.
En baştan oynamam gerekti. Her şeyi unutmuşum.
Mekanikleri bile unutursun.
O, o bile düşün yani. Ki buna Danganronpa iki en büyük örnek.
Yani şimdi o zaman
Aylar sonra devam ediyorum.
<chuckles>
Duruşmaya geliyorum. Lan neyle ateş ediyorduk kurşunu? Neyle kopyalıyorduk? Neyle yavaşlatıyorduk? Hepsini unutuyorum ya. Allah'tan E S C'ye basınca kontroller ekra- ekranı geliyor. Sende de var mı böyle bir şey?
Ne? Nasıl bir şey?
Yani oyunlara ha.
Ha, unutma mı? Ben dün oynadığımı bile unutuyorum. Ben unutma konusunda efsaneyimdir.
<laughs> Ah ben işte
Onun dışında en son Golem'i ağlatmıştık.
neyi?
Golem'i. Zümrüt Golem.
Ha evet hatırlıyorum. Üzülmüştüm bayağı ya.
Çok üzüldüm yine ya.
Ben üzüldüm gerçekten orada. Allah! Dakika bir gol bir ya.
Dakika bir gol
Daha harbiden dakika bir gol bir. Daha oyuna başlayalı bir dakika olmadı.
Eee, ileri gittin mi hiç? Bir sonraki kaydetme noktasına en son şey yaptıktan sonra.
Nasıl yani? Ah.
Kaldığımız yer, eee, tam bir platformun üstündeydi.
Aa evet bir mantarın üzerinde kalmıştık en son. Videoyu kapatmak zorunda kalmıştık.
Hı hı.
Ama bak onu bile unutmuşum şu an yani. Şurada kalmıştık yanlış hatırlamıyorsam.
Sen
Tam burada. Ah
O kuşlar ne kadar inatçı.
bayağı inatçı ve korkutucu bir tipe sahip. Oyun gittikçe zorlaşıyor fark ettin mi?
Dahası oyunda Evet. Oyunda şey çeşitliliği yok dedik. Düşman çeşitliliği yok dedik. Hepsini yutturdu şu an bana.
Aa, ağzımıza tükürdüler. Kardeş düşman çeşitliliği yok mu dedin? Gel bakayım buraya falan dedi.
Ben en son hatırladığımda yoktu.
Demek ki güncelleme gelmiş falan. Seni yedirmeyeyim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet.
Ama üzülüyorum hala o goleme ya. Sanki birinin eşyasını o nasıl ağladı bir de biz gittikten sonra hatırlıyor musun?
Kıyamadım. Evet, bize şey yapma, çaktırmamaya çalıştı.
Bu arada canımızı yeniledik, çok güzel.
Sadece kazı yapıyormuş ya. Çok kötüydü. Canımız A
Ya şu ana kadar denk geldiğimiz bütün düşmanlarda bir sıkıntı oldu. Fark ettin mi? Birini iyiliğe çevirdik. Birini yanlış anlaşılmadan dolayı dövdük. Kaç tane boss yendik? Ha ilk ilki yaprak canavarıydı bak. O bildiğin düşmandı gerçi.
O düşmandı. O a sadece keyif için saldırıyor gibiydi.
Aynen.
Şimdi hepsini yeniden doğdurdun. Nasıl yani? Emm, o dükkân vardı, girmeyecek misin?
<laughs> Aşağı indim. Nasıl?
Dükkân vardı geride.
Harbi mi? Hiç fark etmedim valla.
Evet, eee, bir hikâye dinlersin diye bekliyordum aslında.
Vallahi çok üzgünüm ya. <laughs> Şu an geri dönemeyeceğim galiba.
İlk kez dönemiyorsun bu arada galiba.
Evet.
Niye? <chuckles>
Ne bileyim. Şu an çok gaza geldim. <laughs> Ah,
<chuckles> Güzel başarım bu arada.
çok zordu ya. Başarım aldım bu arada, fark ettin mi?
Gördüm, gördüm geldi.
Muhtemelen videoda çıkmayacak ama sana gelmiştir. Sen, sana pencere paylaşımı yapıyorum çünkü. Ee, videoda ise oyun yakalama yaptığım için sadece o pardon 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 yanlışlıkla pencere dışına tıkladım.
Ne oldu? Ha, <chuckles> <unintelligible> çıktı.
<laughs>
Dedim çöktü bu arada, çok çökmüş gibi oldu.
O, o, o- aynen üzüldüm ben. Bu arada arkadaşlar e, Ceyhun'la videonun başında bu oyun bittiğinde yine Ceyhun'un konukluğunda ne çekelim diye düşündük. Ee, eminim siz de Ceyhun'la olan muhabbetimizden hoşlanmışsınızdır. Oh canım kaldı ya bu iyi.
Hiç sevmedik yazacaklar bu arada ya. <chuckles>
Hiç sevmedik falan. Böyle
Ceyhun kimmiş? Beni al.
<laughs> insanlar beni şaşırtmak için bazen genelde tam tersini söylerler. Bunu sevdin mi? Yok sevmedim falan. Sonra der ki sevmesem niye iyi?
Ben böyle dedim diye sevmeyecekler bu arada. <chuckles>
<laughs> Ya şaka bir yana e, en son bir gönderi paylaştım. Topluluk sekmesinde belki sen de görmüşsündür.
Hı hı.
İşte şu se aynen şu serileri bitirdim falan diye Ceyhun da iyi spoiler verdi bu arada.
Gördüm, gördüm. Altına The Messenger yazdım.
<laughs> Messenger yazarak. Tabii bunu kimse bilemeyecek. Ceyhun'la Messenger oynadığımızı göremediği için kimseler. Bu arada bir canım kaldı. Onu öldürmeye çalışmayacağım.
Kaç?
Hayır. Heh. Ama
Demin bir can çıktı, alamadın onu.
ha neyse ya.
Eee, yok alamadın dediğim bildiğin bir şeyin içine düşüp yok oldu.
Ha anladım. O manada diyorsun.
Hı hı.
Ya şu diken fırlatan mantarlar çok sinir.
Şunlara hep hasar alıyorsun.
Evet evet. Hiç karşı koyamıyorum.
Deneyek mi? Orada ne var be?
Ha. Daha değil galiba.
Nasıl? O, orayı ben yapamam şu an. Mümkün değil.
Birkaç bin yıl sonra olacak şeylerden birisi galiba.
Galiba dikenlere karşı bir savunma alınca mı?
İyi de her şeyi gördük markette. Hiç gizlemek niyetlerinde değiller yani.
Vallahi her şeyi beklerim şu an oyunda. Ah,
İyi para kastın yani o dükkâna girmeyerek. Ama o dükkânda ne bir hikâye veya sohbet olmayacaktı.
bayağı iyi ka- karkas.
Boss'tan öncekinde sohbet oluyor. Bir de ilk geç eee, dünya değiştirdiğinde.
O zaman bir şeyi kaçırmadık.
Hı hı. Bir upgrade dışında.
İyi. Aynen. Bir geliştirme dışında. Ölür müsün kardeşim artık lütfen.
Ya, u bak uçmayı aç uçmayı açınca aşağı vurabiliyorsun Erdem.
Olmuyor ya. Yapamadım. Çok şu an sıkıntılı bir durumda.
Niye Mario oynuyormuş gibi davranıyorsun Erdem? Niye kafalarına zıplıyorsun adamların?
<laughs> Ya çok alıştım ya ben. Küçüklükten gelen bir alışkanlık var.
Evet.
Fırlat. Fırlatsana kardeş. Allah Allah.
Sağ bütün projectile'lar vurabilmek çok güzel.
Orada buldum seninle ne çekeceğim. Efendim?
Neydi? Ne?
Sen söyle sen söyle.
Spoiler olmasın mı?
Yok spoiler olmasın. Videodan sonra söyle.
Tamamdır. Ben uyu bu videolardan birinin altına yazarım şunu dedi diye.
<laughs>
Ya, boss, boss.
Hadi girelim içeri. Boss olduğu ne kadar belli bir sonraki yerin.
Evet.
Bir şeye ihtiyacın var mı? Bölüm sonu canavar. Dikkatli ol. İleride bir kaybolmuş seziyorum. Bir kaybolmuş mu? Maceraları trajik bir şekilde son bulan ve güçleri iblis büyüsüyle bozulmuş olan elçilere biz öyle diyoruz. Neden aniden bu kadar ciddileştin? Çünkü yolundan sapmış bir elçinin sana saldırma ihtimali varken ciddi olmak zorundayım. Ve eğer hikayelerde... Ne?
Hikâyelerdeki galiba.
Hikayelerdeki keşiş o ise, eğer gerçekten o ise sen neden bahsediyorsun? Diyorum ki denginle karşılaşmak üzeresin. İyi şanslar. Oo, bir tane daha elçi gelecek galiba boss'ta. Bak bu zorlayabilir gerçekten. Bir şeye ihtiyacım var. Çünkü ben her zaman bizimle aynı şekilde saldıran bosslardan korkmuşumdur oyunlarda.
Geliştirmelere bak bakalım.
Farklı boss olunca bir şekilde onun saldırı düzenini öğrenip karşı koyabiliyorsunuz ama kendinize karşı saldırmak çok zorlaşıyor. Hangisi, hangisini alsak ki?
Bence can olan.
Can olan dedin değil mi?
S P mi? Sağlık puanı mı?
Hı. Ötekini kullanmıyorsun çünkü.
Aynen doğru diyorsun. Bak bu daha işimize yarar. Diğerini neredeyse hiç kullanmıyoruz ya.
Şeyi izledin, oynadın mı bu arada?
Neyi?
My Friend Pedro.
Hayır. Oynamadım.
O onun son boss'u keyiflidir o konuda.
Belki onu oynarız. Bak belki onu oynarız.
Belki, belki bilemem.
Bak bak bak. Görünen o ki davetsiz bir misafirimiz var. Buradan gitmelisin. Burası yaratıklarla dolmak üzere. Aa, benim diken mantarlarım seni korkuttu mu yoksa? Yani o hikayeler gerçekmiş. <laughs> Ordumu sevmedin mi? Bu kötü oldu. Çünkü sen de ordumun bir parçası olmak üzeresin. Ne? Bu parşömen. O olamaz. Hayır, imkanı yok. Kraliçen karşısında diz çök ve diken lanetinin gazabına uğra. Oh shit.
Bu seferki düşman.
Tırmanamıyorum. Ah, vuramıyorum.
Bir saniye önce dedim ki oyundaki bütün projectile'lara böyle çok güzel bir şey. Bir saniye önce dedim ya.
<laughs> Bir, bir... <laughs>
Oyun yemin ederim dalga geçiyor artık ya. Ne dediğimizi de biliyor sanki. Çok rahatsız edici.
Ya abi çok zor ha. Bu şey yapmıyor, sersemlemiyor hiç. Öyle bir sıkıntısı var bunun.
Peki ne zaman şey olacak acaba?
Benim şunlardan enerji almam lazım. Efendim? Ah. Ya öldüm, öldüm. Ağzıma tükürdüm. Ne dedin Ceyhun?
Ne şey ne zaman duruyor acaba? Onu şey yaptım.
Hmm,
Hani vurma anı ne zaman?
güzel soru. Ah, kırbaç. Evet. Ah, bunun bir taktiği vardır, eminim vardır.
Kesinlikle vardır.
Geçebiliyoruz mu? Güzel. Aynı diyalogları tekrar okumak istemiyorum çünkü.
İlk kez tutamadığım bir yer var değil mi oyun başından beri?
Evet evet. İlk kez denk geldim. Diğer bosslarda oldu çünkü. Yok kırbaca bak. Abi tam kafama atlıyor ya. Nasıl kaçabilirim ki bundan?
Şu an takipçiler büyük ihtimalle küfrediyor. Onlar keşfettiyse yolunu.
Aynen aynen. Ya nasıl geçemiyorum bunu ya falan.
Bir dakika orada aa, onun üstünden uçarak şey yapmayı desene. Aşağı vurarak bir kez daha zıplamayı.
<laughs> Mantıklı. Deneyeceğim. Ama canım çok az.
Onun da.
<laughs> <laughs> Aa bir dakika. Galiba canını azalttık. İki düşman çıkardı. Aa dur.
Hı hı.
Oh parlıyor.
Evet, üç tane shuriken'i de boşa harcamak çok güzeldi.
Evet, değil mi? Çok üzüldüm ya. <laughs> Vallahi kötü hissettim. Ah. Oo.
Eyvah.
Evet, gerçekten eyvah. Abicim gider misin? <laughs> Kafayı yiyeceğim. Niye bu kadar zorlandık ya? Allah Allah. Hayır, bir düzen de keşfedemedim işin kötü tarafı.
Evet, evet. Ne zaman durduğu yok yani. Bir zayıflama anı veya şey.
Biz mi körüz anlamadım ki.
Ya ben hiçbir şey göremedim yani.
Hardcore gamerlar <laughs> şu eziklere bak falan diyordur böyle.
Geçen nasıl geçiyor acaba? İlk bir zıplayıp duruyor sonra ne taraftaysan o tarafa hani.
Ha, bir de arkasına da geçemiyorum. Ne taraftaysam o tarafı kırbaç atıyor dediğin gibi.
Evet evet. Şu an iki kişi bir tane şeyi do- neyse. <laughs> Neyse bu, bu o kırbaçlayarak şeyini mi kırdı o? Projectile'ını mı kırdı senin?
<laughs> Galiba öyle oldu. Tam dikkat edemedim ama benim cana ihtiyacım var yoksa yine öleceğim.
Hakikaten dengimiz sanırım ya.
Efendim?
Hakikaten dengimiz.
Gerçekten dengemiz ya. Korkutucu yani.
Üç kez vuruyor. Sonra ortaya geçip.
Evet, üç kez vurup ortaya geçiyor. Bunu kullanabilirim. Ortada kırbaç atmıyor çünkü.
Hı hı, bir de ilk düştüğü yerde kırbaç atmıyor.
Onu denk getirebilir miyim ki? <laughs> Adam dokunarak öldürdü bana.
Hiçbir şey.
Burada çok montaj yapmam gerekecek.
Aslında bir tane daha şey vardı. E, Şey şimdi
Bir sıkıntı mı var?
pardon şey baskın yedim.
Sorun değil.
Evet, çok fazla keseceğim bosslardan birisi.
Aynen öyle. Güzel. Bayağı vurduk.
Gel bakalım.
Hiç öyle bir niyet yok.
Hoppa!
Kaç.
Hoppa!
Ve tam olduğum mesafeye gelmesi çok rahatsız edici.
Hoppa! Evet, katılıyorum.
Shuriken'liğin var. Bir sonraki ortada durmasında ona shuriken isabet ettirmeye çalış.
Olur.
Yani varsa kullanalım değil mi?
Değil mi? Aynen öyle. İyi iyi. Canın azaldığını gösteren bir... Oh, yok artık.
Hı. Ha, artık vurabiliyoruz sanırım. O deminki saldırıdan çak- kaçmak çok kolay duruyordu.
Valla bir an ne yapacağını bilemedim. Refleksle zıpladım havaya ama. Ah, uhu, uhu.
Kırbaçlayacak mı? Kırbaçlayacak. Rastgele bir yere atlıyorsa kırbaçlıyor. Onu öğrenmiş olduk. Canını fulledin ha Erdem. Tebrik ederim.
Harbiden he. <laughs> Teşekkür ederim. Ah, yok artık.
Ne? Tam ortaya atladı.
Rastgele bir yere zıplamadı bu sefer.
Sen mi orta dedin ki acaba?
Bilemiyorum. Bana doğru mu atladı acaba?
Merak ettiğim işin sonunda bununla kapıştığımız için niye üzüleceğiz?
Ben de <laughs> artık her şeyi bekliyorum oyundan. Yani bizi hangi boss'la üzmeye çalışacak? Bu yine bir yanlış anlaşılma mı olacak? Öyle artık sen de ya.
Büyük ihtimalle böyle dediğim için yine bizi şaşırtıp hiçbir şey yapmayacak değil mi?
Olabilir. Onu nasıl öldüreceğim ben ya? Yok artık. Ama
Onun bir yöntemi vardı ama.
iki canım kaldı Ceyhun.
Dikenler.
Ölür müsün artık? Ne olur öl, ne olur.
Lütfen o kadar uzun gelmesin. Öndekine vurup arkadakine sekmeye çalış.
Evet, onu öyle yapmam gerekiyordu. Hayır.
Abi mantar olduğun için iyi davrandım.
<laughs> Aynen canım gitmedi. Ama aynı taktiği artık uygulamam lazım. Yoksa olmayacak. Evet. Oh, uh. <laughs> Ne olur bırak.
Hayır hayır hayır.
Hayır.
Çok korkunç.
Çok <laughs> korkutucuydu bu.
İşkence yapmaya geliyor yavaş yavaş.
Bize doğru yürüyordu ya. Ama başlayacağım ha.
Tamam.
Ben mantar oluyorum.
Elinde kırbaçla yürüyen bir kadın görmek istediğim bir şey ama <chuckles> böyle değil.
Mantar olunca kaçıyorlar bize zarar. Oh! Uh! Hı!
Oyun çöktü sandım ya.
Evet işte bu.
Ne?
Ne? Ya, o da elçiymiş. <laughs>
Elçi ya o zaten.
Ben şey hmm, neydi o adamın adı ya? Tüccarın dediklerini unuttum tamamen savaş esnasında. O kadar heyecan yaptım ki. Bak bunun da öldüğünde gelen bir şey varmış demek ki. Kiracısı <laughs> varmış.
Şeytanı.
Dur bir saniye. Ha, tipe bak ama bu bayağı dağılmış. Sen de kim oluyorsun öyle? Ben Quillbull. Quillbull mu? Ne saçma bir isim. Neden seni daha önce hiç görmedim? Elçimle birlikte lanetlendikten sonra ben uzun zaman önce sürgün edildim. Bu ses. Yoksa sen? Buradan gidiyor muyum? Doğru bildin. Görüşürüz ezik. Ne oldu be?
A!
Hiçbir şey anlamadım.
Kimdi ki acaba?
Çok merak ettim. Eski sevgilisi falan mıydı?
Ne acıklı bir şey olur.
<laughs>
Şimdi kaydedilecek.
Çizgin kayalıklar. Oo. Pekala o zaman. Biz bu bölümü burada bitirelim. yirmi dakikayı doldurmuşuz. Güzel bir boss savaşıydı.
Olur.
Görüşmek üzere.
Boss savaşının tamamını koyacak mısın?
Hayır. <laughs>
O zaman iki dakika falan bütün video.
Aynen. <laughs>